Merhabalar, Meralce kanalıma hoş geldiniz. İyi seyirler diliyorum. Evrene dair bildiklerimiz kadar bilmediğimiz şeyler de var. Ancak bilim insanları evrene dair sırları çözmek için pek çok farklı araştırma yürütüyor. Bunun yanı sıra evrenle ilgili farklı teoriler de ortaya atılıyor. Bunlardan biri de çoklu evren yani paralel evren teorisi. Teleskop ile gözlemleyebildiğimiz bilinen evren yaklaşık 93 milyar ışık yılı genişliğinde. Ancak bu evren hipotezsel paralel evrenin çok küçük bir kısmına tekabül ediyor. Paralel evren sonlu ve sonsuz var olan olası evrenlerin hipotezsel bütünü. NASA ise yeni bir araştırmayla paralel evrene kanıt bulunmuş olabileceğini öne sürüyor. Detaylara birlikte bakalım. Evrenin oluşumuna dair pek fazla kuram bulunmuyor. Ancak gerçek şu ki şu an içinde yaşadığımız ve teleskopla gözlemleyebildiğimiz evren yaklaşık 93 milyar ışık yılı genişliğinde. Bunun ötesinde ise ne olduğu bilinmiyor. Çoklu evrenler yaygın olarak kullanılan adıyla paralel evren kavramı sonlu ve sonsuz var olan olası evrenlerin hipotezsel bütünü olarak açıklanıyor. Paralel evrenler var olan her şeyi mekan, zaman, madde ve enerji ile fizik kanunları ve fiziksel değişimleri kapsıyor. Bu evrenlere paralel evren ya da alternatif evrenler de deniliyor. Çoklu evrenlerde özel bir evren olmadığı gibi tek bir çoklu evren modeli de yok.
Bir sınıflandırmaya göre çoklu evreni meydana getiren evrenler birbirine bağlı ve belirli fizik matematik kuralları ile tanımlanmış tek bir sistemin parçası. Modal realizm olarak bilinen bu görüş ilk olarak 1970'lerde felsefede ortaya çıktı. 1990'larda fizik ve matematikçiler tarafından bilinen evrenin matematiksel bir formla sisteme denk olduğu ve matematiksel sistemlerdeki tüm sınıfların eşit düzeyde gerçek olduğu hipotezi ortaya atıldı. Bu evrenlerin tamamı bizimki ile bağlantılıdır. Yani her biri bizim evrenimizden ve bizimki de başkalarından ayrılmış olabilir. Bu paralel evrenler içinde tarihteki savaşlar bizim bildiğimizden daha farklı sonuçlanmış ve bizim evrenimizde soyu tükenmiş olan türler başka bir evrende evrimleşmiş ve adapte olmuş olabilir. Diğer yandan biz insanların nesli başka bir evrende tükenmiş de olabilir. Bu iddia oldukça kafa karıştırıcı ve düşük olasılıklı gibi dursa da Everett bu düşünceyi benimsedi ve tarihte paralel evren teorisini öne süren ilk kişi oldu. Fakat neden genç ve başarılı bir fizikçi o dönemde akıl almaz olarak nitelenebilecek bir teoriyi ortaya atarak gelecek kariyerini riske atsın? Bu evrende bugünü yaşarken başka evrenlerde geçmiş ve geleceğin farklı versiyonları yaşanıyor olabilir. Aynı üç boyutta konumlanmış bitişik evrenler veya kesişen evrenlerde görecelik teorisinin bir sonucu olarak üzerinde düşünülmekteler. Ama artık dördüncü boyutun ötesinde fizikçilerin geliştirdiği her şeyin teorisi olarak nitelendirilen M teorisi, diğer adıyla sicim teorisi, 11 boyutlu evreni matematiksel olarak ifade ediyor. Paralel evren, çoklu evren olarak tanımlanan birbirinden farklı, gözlemlenebilir evrenlerin hipotezsel olarak toplamlarıdır. Dolayısıyla bu tanımdan yola çıkarak kendi evrenimizin bu çoklu evrenlerin yalnızca bir parçası olduğunu yorumunu yapabiliriz. Paralel evrenler konusunda ilk yorumlayan biri felsefe alanında yapılmıştı. Bu yorum 1970'lerde ortaya atılan modal realizmdir. Bu görüşe göre çoklu evreni meydana getiren evrenler birbirleriyle bağlantılıdır. Belirli fizik ve matematik kurallarına sahip olan bir sistemin tek parçasıdır. Birbirinden ayrı değillerdir. Spektrumun diğer ucunda bulunan ve birbirlerinden tamamen farklı olan bütün muhtemel dünyalar aynı anda eşit bir gerçeklik düzeyinde varlardır.
Çoklu evrenlerin var olduğunu zemin sağlayan bir başka teori de kuantum dalgalanmalarıdır. Kuantum dalgalanma, ünlü bilim insanı Heisenberg'in bir parçacığın momentumu ve konumu tam doğrulukla ölçülemez ilkesi, yani belirsizlik ilkesi dahilinde enerji miktarındaki geçici değişimdir. Buna bağlı olarak somut bir örnek verecek olursak bir kütüphanede olduğunuzu hayal edin. Bu kütüphane boyutunda dalgalanmalar söz konusu olacaktır. Dolayısıyla aynı zamanda bir galaksi boyutunda dalgalanmalar söz konusu olacaktır. Buna bağlı çoklu evrende bulunduğunuz kütüphanenin sizin gözlemleyebildiğiniz en ufak maddelerin bir kopyası olmak zorundadır. Çoklu evrenlerin varlığına dair yorum yapabilmemizi sağlayan teoriler var. Bunlardan ilki sicim teorisi, diğeri ise sicim teorisinin benzeri olan M teoridir. İlk teori olarak sicim teorisinden bahsedelim. Sicim teorisi her şeyin teorisi olmaya aday olan teorilerdendir. Bu teoriye göre evren noktalardan değil, nokta benzeri titreşen cisimlerden oluşmuştur. Her bir titreşim bir elektrona karşılık gelir. Sicim teorisine göre evren 4 değil, 10 uzay, bir zaman boyutu olmak üzere 11 boyutludur. Paralel dünya zamanda geriye giderek değiştiğimiz bir zaman yolculuğu değil, diğer evrende bizimkiyle aynı zaman diliminde paralel olarak çalışır. Birisi paralel evrenden çıkıp size gelecek haftanın piyango biletinin ne olduğunu söyleyemez. Teorisyenlere göre paralel evrende aynı görünüme ve hissiyata sahip olacaktır. Ancak bazı şeyler farklı işleyecektir. Değişiklik fark edilmeyecek kadar küçük veya tam aksine belirgin olabilir. Örneğin caddede yürüyen ve sola dönen bir kişinin diğer paralel evrende sağa döndüğünü varsayalım. Bu eylem bir şeylerin gerçekleşme sırasını değiştirir. Böyle en ufak bir değişiklik dahi büyük bir etkiye sahip olabilir ve buna kelebek etkisi denilir. Bu evrende doğmuş olan bir kişi diğer evrende ebeveynleri tarafından vazgeçilmiş ve hiç doğmamış olabilir. Yaratıcı olduğu şüphe götürmez. Paralel evreni savunan bilimciler, büyük patlama paralel evreni mi yarattı yoksa her evrenin aynı zamanda veya daha sonra meydana gelen kendi büyük patlaması mı oldu diye sorar. Bu anlamda paralel evrenin bizden bir veya milyonlarca yıl geride olduğu ve yetişmeye çalıştığı söylenir.
Bu yüzden eğer yetişmeye çalışıyorsa ve günün akışı bizden daha hızlıysa buradaki bir dakikanın oradaki bir saniyenin altında olacağı hesaplanır. Paralel evrenin varlığına dair kesin bir kanıt yok çünkü teorik yani kanıtlanmamış veya çürütülmemiştir. Bazı potansiyel kanıtlar var ama şu anda hiçbiri gerçek temelli değil ve bu nedenle paralel evrenin varlığını ispatlayan bir makale yayımlanmadı. Yalnızca kanıtlardan bahsedilir ve birçok seçkin bilim insanına göre paralel evren fikri bilimsel temeli olmayan zaman kaybı bir çalışmadır. Paralel evren bilim kurgudan fazlasıyla ve gerçekten varsa teoride oraya nasıl gidersiniz? Bir paralel evrene ulaşmaya dair en olası teori, zaman ve uzayda delik açan bir tür portal veya solucan deliğidir. Bazı teoriler ise ne başka bir zaman ya da uzayda ancak görünür ufkumuzun ötesinde olduklarını söyler. Bunu 46,5 milyar ışık yılı uzunluğundaki evrenin ötesi olarak düşünebilirsiniz. Bir alternatif evrene nasıl ulaşılacağı şu anda sadece bilim kurgu yazarlarını meşgul ediyor. Bilinenin ötesine, uzayın en uzak noktalarına seyahat etmemizi ve başka bir evreni keşfetmemizi sağlayacak teknoloji hiç olmayabilir. Paralel evren teorisinde her evren yan yanadır ve bu nedenle birbirinden diğerine seyahat etmek olasıdır. Ancak böyle bir uzaklığı aşmak kimsenin elinde olmayan akıl almaz derecede enerji ve zaman anlamına geliyor. Portallar alternatif evrene açılan kapı olabilir ancak solucan deliğinden geçtiğinizde kendiniz değil kopyanız gitmektedir. Günlük hayatınızda her zaman yaptığınız gibi işten eve, şirket seviyesiyle dönmek yerine o gün işleriniz uzadı ve servise yetişemediniz. Bu sebeple metroyu kullanmak zorunda kaldınız. Servis aracı kaza yaptı ve birçok arkadaşınız yaralandı. Oysa siz metroda eski bir okul arkadaşınızı gördünüz. Arkadaşınız büyük bir şirketin yönetici pozisyonunda çalışıyor ve tam da size uygun bir pozisyonda bir çalışana acilen ihtiyaç duyulduğunu söylüyor. Parası ve çalışma şartları şu an çalıştığınız şirketten çok daha iyi. Üstelik önünüz açık. Kariyer hedeflerinize çok daha hızlı ve emin adımlarla varma olasılığınız şimdi olduğunuz şirkete nazaran daha yüksek. Bu tesadüf sayesinde hayatınız başka bir alternatif yol çizdi ve siz kendinize başka bir gerçeklik yarattınız. İşte paralel evren dediğimiz şey, vereceğiniz kararların ve atacağınız her adımın yarattığı sonsuz bir olasılıklar dünyasıdır. Yaşadığımız evrende hiç tecrübe etmediğimiz, başka kararlarla ve seçimlerle başka başka evrenlere adım atmış olabileceğinizi hiç düşündünüz mü?
Yaptığımız her hareket, söylediğimiz her cümle, attığımız her adım farklı gerçeklikler yaratabiliyorsa eğer, ben dediğim şu varlık o evrenlerde ne yapıyor? Hangi aldığı karar ona hangi kapıları açtı veyahut o kapıları yüzüne kapattı? Keşke böyle yapmasaydım dediğimiz zaman o şeyi yapmadığımız başka bir gerçeklikte şimdi ne yapıyorsunuz? Aklımıza bir anda gelen "ah ben bu anı daha önce yaşamıştım" düşüncesi gerçekten neyi ifade ediyor? Çok basit. Daha önce de yaşadığımızı sandığımız o an aslında başka bir gerçeklikte, paralel evrende verdiğimiz ya da vermediğimiz bir kararın yansımasıdır. İronik olan neye karar verirseniz verin ya da vermeyin, yaşam sizi yine şu an bulunduğunuz noktaya getirecektir. Şahane Hatalar adlı yazarı Heather McHatton olan kitap sanıyoruz verilen örnek için harika bir seçenektir. Tüm bir iddialardan anlıyoruz ki paralel evrenlerin varlığı artık bilim kurgunun ötesinde bir gerçekliğe sığdırılıyor. Başka evrene açılan bir solucan deliğinin keşfi de tüm sorularımızın cevabı olabilir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.